Arkadaşlar merhaba, biz balık tutmaya geldik. Bugün pazar ve harika bir yer bulduk. Şimdi size orayı göstereceğim. Ve ondan sonra balık tutmaya çalışacağız ve bugün ben de tutacağım. Bence ben bu arada Onur'dan çok fazla tutacağım. Öyle güzel hem böyle balık tutma günü hem böyle piknik tarzı bir şeyler yapacağız. Yani ve tabii ki ben vlog çekiyorum. Siz de hoş geldiniz. Arkadaşlar böyle bir yere geldik. Bakın yakından çekiyorum size. Şöyle sahil boyu kapalı. Biz de balık tutacağız. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Mamunları takacağız. Takıyor musun?
Bir tane taktım. Bir tane de yapay takacağım.
Nasıl takılacağını biliyor musun sen onun?
Aynen.
Sen bir at istersen. İlk atışını bir yap sen. Bu da benim oltam. Onur'un vardı, dün bana da almış. Hop. Rast gelsin. Şimdi atış yapmaya gidiyorum. Yapamadım. Takıyorum. Arkadaşlar benim mamunumu yemiş balık ama gelmedi şerefsiz. <laughs> Şimdi bu dursun bence. Sahte yem takacağım. Şimdi beni çekiyor musun? Ya arkadaşlar bakın. En sonunda atmayı öğrendim, tamam mı? Atabiliyorum ama tabii bazen hala atamadığım durumlar oluyor. Ama gelmiyor balık ve gelmeyince ben hemen çekmek istiyorum. Yani o bekleme işi pek benlik değil ya. Şimdi bak atacağım, izleyin beni, izleyin. Önce ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın sağ elimizin işaret parmağını getiriyoruz buraya. Boşa alıyoruz oltayı. Evet, boşta. Şimdi atacağız. Ah. Şöyle geriye alıyorum. Ve atacağım şimdi. Hadi bismillah. Atarken sağ parmağımı, yani işaret parmağımı bırakıyorum. Bakalım atabileceğim mi siz izlerken. Atıyorum.
Attım. Ama yani çok iyi bir yere atamadım. Şurada. Bekliyoruz. Ama gelen giden yok. Balık yok, yok. Balık kalmamış ya. Geç, saat geç oldu. Erken gelmemiz lazım. Öyle mi dedi? Ben de yarı balıkçı sayılırım. Arkadaşlar bakın, balığa erken geleceksin. Ben tutamıyor değilim. Balık yok şu an. Balıklar artık derinlere gittiler. Balık ne yapsın şimdi burada? Siz kendinizden pay biçin. Balık olsanız saat 2'de şuralarda yüzer misiniz? Yüzmezsiniz. Arkadaşlar, balıkçılık sektöründe de varız. <laughs> Balıkçılık desen var. Vallahi az, az dinleneceğim yeter ya. Yok yani balık. Aa, şuralara gitti ama o da tutamadı. Bekliyorsun bekliyorsun gelmiyor ya. Ki ben o kadar bekleyemiyorum da. Bir de geldiğinde ne olacağını da bilmiyorum ya.
Geldiğinde asılacak oltanın ucunu, şamandıranı batıracak.
Ha, batacak mı o?
Tabii canım, balık ucundan asılınca ne olacak?
Dua gönderiyorum. Allah'ım ne olursun balık ver bize Rabbim. <laughs> Bir küçücük bir balık. En azından tuttuk deriz yani, anladın mı? Bir tane de olsa tavamız da var, pişiririz.
Onu yem yapacağız, yem.
Balığı mı yem yapacağız?
Küçük balığı yem yapacağız.
Hayır Onur, delirme.
Yüzdüreceğiz onu.
Hayır, ben yerim. Onu yem yapacağız ya o da giderse?
Yapacağız.
Ha?
Onu yem yapacağız.
Balık balığa geliyor mu?
Atacağız, yüzecek. Tabii ya. Ne sanıyorsun?
Dikeceğim. Doğallık. <laughs> Onur, yemeğe başlasak mı artık? Ben çıkarayım arabadan.
Aynen. Tüpü indir.
Aynen. Acıktık çünkü kahvaltı yapmamıştık. Arabadan getirdiğimiz eşyaları boşaltacağız ve yemek yemeye başlayalım artık. Onur avlanmaya devam ediyor. Bir de kocaman kova getirdik. Bak size göstereceğim onu. Hani sanki tutacağız bir kova. Şu tüpü indirelim. Şimdi burada bir kutumuz var bizim de. Ondan gerekli malzemeleri alacağız. Ama nasıl?
Şimdi yanımızda getirdiklerimiz şunlar. Çay yaparım diye çay getirdim. Gofret getirdim atıştırırız diye. Bunlar bizim aslında kamp tabaklarımız arkadaşlar. Biz böyle kışın kampa gidiyoruz. Senede 2-3 kere en fazla yani. O yüzden bu eşyaları ayırmıştık ki kampta kullanırız. Şu tavayı alalım. Tabii ki acılı mayonez. Reklam yok. Bardaklarımız. 2 tane çatal alalım. Başka ne lazım olur ya köfte pişirirken? Bıçağa gerek yok. Ekmeklerimiz var. Tamam. Malzemelerimizi aldık. Görüyor musunuz? Bence orada yapabiliriz. Hem güneş de vurmuyor çok fazla. Şimdi köfteleri çıkarayım. Köfteleri ve lavaşları getirdim. Artık yeme zamanı. Onur'un gittiği yere bakın arkadaşlar. Bence oradan tutabilir. Hadi bakalım. Onur şimdi balık tutmaya devam ediyor. Ben de artık yemeği pişireyim diyorum çünkü çok acıktım. Ocağı yakıyorum. İnşallah. Ocak yanıyor. Şimdi biraz tava ısınsın. Köfte aldık. Köfteleri dizeyim. Rüzgar var ya. Yere mi koysam acaba? Ay. Yere aldım arkadaşlar. Yukarıda çok rüzgar oluyor. Hah. Evet. Şu çöp poşetimiz olsun. Tık bakalım. Cos sesi duydunuz. Ay inanılmaz koktu. Açken her şey harika. Ama ben köfteyi tokken de yerim bu arada. Arkadaşlar şu kokuyu almanız lazım bak. Bu koku fena bir koku. Oo pişmiş bile hemen altı.
Ben lavaşı hazırlayacağım. Lavaşları daha doğrusu. Şöyle lavaşı koyup üzerine acılı mayonez döküp üstüne köfte koymak istiyorum. Onur 4 tane lavaş almış. Şaşırdık mı? Asla. Şöyle yapalım. Hazır! Balıktan çağırıyorum Onur'u. <laughs> Oo! Bak çok fena. Allah'ım. Herkese ver. Kimse aç kalmasın ya. Açlık zor bir şey gerçekten Allah'ım. Açlıkla imtihan etmesin bize. Onur gelemiyor ya balıktan. Sanki tuttu. <laughs> Ay şimdi bir balık tutsa şurada bir pişirsek birlikte ne güzel olur. Onur balıkçılarla tanışıyor. Arkadaşlar ben demlik de getirmiştim. Şimdi su alıp geleceğim. Şurada suyumuz var. Çay da demleyelim madem. Hazır. Çay da koydum. Koyuyorum yani. Mayonez bile sürdüm lavaşımıza.
Yok, uzanman zor olacak.
Şu daha az. Bu benim olsun. Şu senin olsun. Acımızdan ölmüşüz la. Fena. Bir sürü şey var arabada. Çatal, bıçak.
Hı hı. Kamp malzemeleri.
Kamp malzemelerinden kalan. Ya bakar mısın?
Merhabalar.
Sağ olun.
Teşekkürler. Buyurun. Çok sağ olun. Buyurun. Sağ olun.
<laughs> Fena yiyeceğiz lo. Ya içecek hiçbir şey almamayı.
Çık çık aşkım. Çay mı demli? Bir saate falan iyice hareket olur. Yemimiz kalırsa bir saat sonra iyi olur.
Orada herhalde birini tanıyorlar. Biriyle konuştular ya. Şu üçü de senin olsun artık. Ben daha yemeyeceğim.
Daha al bence.
Hayır, 7 tane mi koyacağım bir tane lavaşa? Yarım lavaşa.
Biraz daha al.
Suyumuz kaynadı. Çayı da demliyorum. Biraz.
Tabii tabii ya sahil sonuçta.
Çok demlenmemiş.
Biraz daha demlense iyiymiş.
Beklesin mi? 2 tane attım küçük diye.
Valla bizim aramız iyiydi de onun bizle bir o denizci bir ruh yok. Eşim
Yeni sitemiz arkadaşlar burası bizim. Manifestliyoruz böyle bir site. Arkadaşlar şimdi şu kayalıkların üstünde balık tutmaya gideceğiz. Oltamı aldım, <laughs> görüyorsunuz. Balığa gidiyoruz.
Ben ilk balığı alıyorum.
Onur! Nasıl orası?